Türkiye'de son günlerde yaşanan onca olaya rağmen yaşanan bu tepkisizliğin literatürde bir tane adı var. O da öğrenilmiş çaresizlik. Bu video gerçekten sert bir eleştiri videosu olacak. Çünkü bu konuda cidden çok doldum ve sizlerin de dolduğunun farkındayım. Bu kadar konuşulması gereken bir konunun nasıl hala konuşulmadığını da anlamakta zorlanıyorum. Son bir haftadır yaptığım içeriklerin tamamı neredeyse yasaklamalarla alakalıydı. Gümrük vergilerine gelen zam ve sınır getirilmesi, artık öyle bir sınır getirildi ki Nike online satışları kapattı. Amazon'daki bazı firmalar artık Türkiye'ye online satış yapmayacaklar. İnsanların üç beş kuruşluk zevklerinin bile bitirildiği bir süreç. Bunları bir kenara bıraktığımızda Instagram gibi Türkiye'de elli beş milyon kullanıcısı olan bir uygulama kapatıldı. Roblox, TikTok yasağı şu anda konuşuluyor falan. Bunları biliyorsunuz zaten. Bildiğiniz şeyleri o yüzden tekrarlamayacağım ama konuşmadığımız bir şey var. Çok hızlı gerçekleşmiyor mu bazı şeyler? Çok hızlı alışmıyor muyuz mesela? Dünyanın her yerinde bazı yasaklar olabiliyor. Ama vatandaşların verdiği tepkiler değişiklik gösteriyor. Ve tüm bunlarla bağlantılı olarak özellikle son günlerde Türkiye'de fark ettiğim net bir konu var. O da literatüre apati olarak geçiyor. Basitçe çevresine ve kendisine de duyarsızlık, kayıtsızlık, ilgisizlik, isteksizlik, motivasyonsuzluk falan demek. Nörolojik, psikiyatrik ve benzeri bir sebebi olmaksızın da kültürel olarak bir semptom olarak belirlenebiliyor ve kolektif şekilde de öğrenilebiliyor. İşte Türkiye'de yaşanan durum bence tam olarak bu. Mesela tüm bunlar yaşanırken ülkedeki söz sahibi insanlar neler yaptılar ya da birilerini influence edenler, atıyorum ünlüler, şarkıcılar, zengin iş adamları bu konularla alakalı ne kadar konuştular? Hangi bir tanesi efektif bir şey yaptı? Konuşanları tebrik ettik. Peki ya konuşmayanlara ne oldu? İlla yılanın sizi ısırması mı gerekli? Yılan odada. Sizin de harekete geçmeniz gerekmez mi? Ama şu an onlara yakın değil. Size bu yılanlı odanın bir gerçeğinden bahsedeyim. Zengin muhalifler bu gibi durumlarda daha fakir kişilerin tepki göstermesini isteyip kendilerini kenarda tutuyorlar. Fakir sayılabilecek kişilerse bir şekilde belediye ya da hükümetten tepki göstermemeleri gereken kadar destek alıyorlar. Yani herkes büyük bir apati içerisinde. Herkes kendini kurtarma peşinde. İnsan etkilendiği şeye tepki verir arkadaşlar. Ancak artık etki olmasına rağmen tepki yoksa işte bu umutsuz vakadır. Girizgahı yaptığıma göre şimdi işin biraz daha değinmek istediğim noktasına geleyim. İnsanlar hükümete ne kadar güvenmiyorlarsa muhalefetten de bir o kadar tiksiniyorlar. Siz kendinizi muhalif olarak tanımlıyor olabilirsiniz. Ben de bu şekilde tanımlıyorum. Ancak samimi bir şekilde muhalefete destek olup onlara güveniyor musunuz? Ben açıkça söyleyeyim, güvenmiyorum. Bu videodan sonra bana istediğinizi diyebilirsiniz. A K P'li olarak falan da yaftalayabilirsiniz. Ama en popülist dediğiniz adam, en konuşulmayan şeyleri şu an konuşuyor. Bu gerçeği de o arkadaşların yüzüne vurmak isterim. Muhalefet nerede mesela şu an? Paris'teler arkadaşlar. Paris'te neler yaşanıyor? Olimpiyatlar var. Kimler var mesela orada? Ekrem İmamoğlu, Mansur Yavaş, Özgür Özel. En çok güvendiğiniz adamlar bunlar değiller miydi? Güzel, ağlamaklı pozlar, yüksek sesle İstiklal Marşı söylemeler, Türk bayrağını en önde tutmalar. Vicdan mastınız yapıldı mı arkadaşlar? Biraz daha yapalım o zaman. Hani şu kırk yıl sonra altın madalya bile getiremediğimiz altmış altı altmış yedi ülke arasından altmışıncı Olduğumuz olimpiyatlarda. Kafanızı nereye çevirseniz ayrı rezillik, öyle değil mi? İşte ülkede biraz önce saydığım şeyler yaşanırken, insanlar tepkisizleşirken, öğrenilmiş bir çaresizlik içerisinde sürünürken adeta bu tepkisizliği kırması gereken, insanları konsolide etmesi gereken ve güvenilen, tırnak içinde güvenilen insanlar Paris'te kruvasan yiyorlar. Kimse kusura bakmasın. Onların tatil ihtiyacı yok mu? Onlar da olimpiyatlarda ülkemizi temsil eden insanların yanına gitmesinler mi? Demeyin bana. Diyorsanız da bu videodan çıkın gidin. Bu ülkede bir hafta içerisinde bu kadar şey yaşanırken insanların tek umudu olarak gördüğü muhalefetin hiçbir şey olmamış gibi davranmasını ben kaldıramıyorum. Mesela Özgür Özel'in Twitter sayfasına beraber bakalım mı arkadaşlar? Aa güzel, olimpiyat paylaşımları. Biraz daha aşağı inelim. Belki başka bir paylaşım görürüz. Instagram kapatıldı. Roblox yasaklandı. V P N'lere artık erişim sağlanamıyor. İnsanlar V P N indirdiği için hesapları çalınıyor. Gümrük vergisi zammı. Tamam güzel. Biraz daha aşağı inelim. Evet, evet gördüğünüz gibi İstiklal Marşı bağıra çağıra okunuyor. İşte bu arkadaşlar. Ülkede olan durum bu. Sizin karşınızda böyle bir muhalefet olsa siz de hükümet olarak istediğinizi yapmaya devam etmez misiniz? Vallahi ben ederdim ya. Zaten çaresizliği öğretmişsin. Niye üzerine gitmeyesin ki? Mesela şu anda muhalefetin mecliste bağıra çağıra bu insanlara karşı çıkması, bizim hakkımızı savunması gerekirken burada olmasını kabullenebiliyorsanız siz içten içe gerçekten problem nedir bu ülke? Hadi burada değilsiniz, Paris'tesiniz, tatil yapıyorsunuz. Dünyanın en başarısız olimpiyatlarında Türkiye'yi temsil ediyorsunuz. Okey. Peki elinizdeki telefonlardan bir tweet atmak bile aklınıza gelmiyor mu? Bu insanlar nerede konsolide olacak? O istediğiniz insanların şu anda dertleri var. Farkında mısınız? Bu insanlar sizden bir şeyler bekliyorlar. Hareket. Siz bunu yapmazsanız bireysel olarak halk neden yapsın? Bir insan birey olarak diyebilir mi ya ben bunlara karşı çıkacağım, artık istemiyorum kardeşim yasak falan. Niye desin arkadaşlar? Bunu demesi için hiçbir sebebi yok ki adamın. Ki ben bu insanları da anlayabiliyorum. Herkes elini ayağını çekmişken, kimsenin umurunda değilken, çaresizlik öğrenilmişken en çaresiz insanın üzerine gidip ya hadi bir şeyler yap falan diyemezsin. Twitter'da kaç kere Z kuşağı eleştirildi mesela. Yok Y kuşağı şöyleymiş de böyleymiş de. Tamam, Z kuşağının çok büyük problemleri var. Gerçekten de Z kuşağındaki bazı bireylere biatçılık dibine kadar işlemiş. Devlet ve hükümet ayrı kardeşim falan. O tipleri zaten eleştirdik. Ama kaçınız bu duruma değindi mesela? Kaçınız dedi ki bu çocuklar neyle savaşacaklar tam olarak? Ya da muhalefet ne zaman meclise gidip bu konuları konuşacak? Mesela YouTube yasağını falan mı bekliyorlar? Ya da ifade özgürlüğüne karşı alınmış başka bir önlem. Tam olarak ne yaşanması gerekiyor? Bir de tüm bunları yapıp sonra pişkin pişkin Paris'te poz vermek benim canımı daha da acıtıyor. Çünkü bu insanlara bu oyu sen verdin, ben verdim. Ve beklentilerim var. Ben Twitter'da şöyle postlar gördüm ya. otuz kırk bin beğeni almış. Ne var kardeşim, insanların tatil yapmaya da hakkı yok mu? Erdoğan bilmem şu kadar konvoy yapmış, ona bir şey dememişiz de buna bir şey diyormuşuz falan. Oğlum siz gerçekten akıllanmazsınız. İkisine de bir şey diyebilirsin, farkındasın değil mi? Bence değilsin ama yine de söyleyeyim. İkisine de tepki gösterebilirsin. Ayrıca bu konuda hükümeti eleştirmek öyle çok da büyük bir mesele değil ki. Senin asıl eleştirmen, asıl karşına alman gereken şey muhalefet. Çünkü bu adamlar seni konsolide edecek ederlerse. Bu adamlar seni mecliste temsil edecekler. Böyle söyleyen insanları da sen A K P'lisin falan diye sindirmeye çalışıyorlar. Sindirilmeyin arkadaşlar. Bu konularda açıkça muhalefete tepkinizi gösterin. Bakın şu fotoğrafa, iyice bakın. Bu fotoğraf ne diyordu biliyor musunuz? Geçinemiyoruz mitingi, çay fındık mitingi, Şam'a Gazze'ye gideceğiz lafları. Ailece neredeler? Paris'teler. Şam'a Gazze'ye ne oldu ya, gidiyorduk. İptal mi oldu uçuşlar? Bu arada oradaki konaklama masrafları falan bunlarla alakalı da haberler çıktı ama onların kendi cebinden parasıysa yine bir şey demiyorum o konuya. Sonuçta adamın özel mülküdür. Yani A K P'li hesaplarda bunlar da dönüyor, ondan bahsetmek istedim. Beni alakadar etmez. Ama o konuda da şöyle düşünüyorum. Hiç mi aklınıza gelmez? Ulan bu insanlar bunları da propaganda malzemesi olarak kullanacaklar. Ki kullanmaları da bir kısma kadar neredeyse haklı yani. Acaba şeyin farkında değiller mi? Şimdi Paris'teler ya. Oradan V P N'siz Instagram'a falan da girebilirler. Belki ayıkmamışlardır mevzuyu, o da olabilir. Mesela sizden vize de istenmiyor değil mi Paris'e falan giderken? Ya bu ülkenin insanı Avrupa'ya gidebilmek için bin bir rezillik çekiyor. iki ay, üç ay vize sıralarında bekliyor. Mesela Paris'e giderken bu aklınıza geldi mi acaba? Ya da bununla alakalı bir tepki videosu falan, insanların bunu umursamadığını, görmediğini falan mı düşünüyorsunuz? O kadar önemli ki böyle hareketler. Ama işte toplu bir tepkisizlikten bahsetmiştim ya arkadaşlar. Bu tepkisizlik yalnızca hükümete karşı olan tepkisizlik değil. Yanlış anlamayın. Bu genel bir tepkisizlik. Kimsenin kimsenin umurunda olmaması gerçekten. Çünkü muhalefet bu durumdayken muhalefete karşı gelen bir tepki de yok. Anlatabiliyor muyum? Asıl beni sinirlendiren mesele bu. Asıl konuşulmayan bu. Şimdi erken seçim muhabbetleri dönüyor. Nasıl bir plan işliyor arkada bilmiyorum ama demek ki bir şeyler olacak. Hep beraber göreceğiz. Yoksa muhalefetin bu pervasız durumunun başka bir açıklaması olamaz. Tabii ben kendi halinde burada bir şeyler anlatan yirmi iki yaşında bir gencim. Vatandaşın, benim takipçimin derdi benim burada anlattıklarıma aynı olur sadece. Besim Tibuk diyor ya, bir faydası olmayacak boşuna konuşuyoruz diye. Hem öyle hissediyorum bunları söylerken hem de bir misyon güdüyorum. Ama bir ikilemdeyim ama umarım söylediklerim açık zihinlere ulaşır. Benim anlatacaklarım bu kadar bugün. Dinlediğiniz için teşekkürler. Zulme karşı kruvasan. Afiyet olsun. İyi günler.